Badge Crawler Perspective serisinin bir yeni bölümünde beraberiz. Aslında yaşadığımız bu uzaktan çalışma ortamında da tam insan kaynaklarının uzaktan çalışma kültürü, esnek çalışma kavramları gibi şeyleri konuşmuş olacağız. Özellikle şu anda hayatımızı devam ettirdiğimiz dijital tool'ları kullanarak bu yayını da yapıyoruz. Herkes hoş geldi bu arada. Ben kısaca katılımcıları tanıtayım. Berin insan kaynakları yöneticimiz, Emrah bizim yazılım ekibimizin yöneticisi PEAKUP Labs, Erdinç satış ekibimizin yöneticisi, Ahmet Bey de şimdi farklı farklı bakış açıları var bugünkü konuşmamızda. O yüzden hızlıca şöyle başlamak istiyorum ama herkesin kendinden emin olduğu aslında yazılımcılar hep dışarıdan çalışmak istiyor kavramıyla başlamak bence en iyisi olacaktır. Belki de bu işi dünyada tetikleyen asıl ekipler yazılımcılardı diye düşünüyorum. O yüzden Emre Hocam, sizin ekip nasıl şu anda hayatı yaşıyor? Bu gayet doğal mı gelişiyor? Ne düşünüyorsun?
Öncelikle dünyada bunun yazılım ekipleri tarafından drive edilmesinin en başta sebebi yazılımcılardan, yazılım ekiplerinden daha fazla verim elde etme çabası ve onları ofise getirmek mi daha verimli, dışarıda uzakta bırakarak mı onlardan daha fazla verim elde ederiz? Bu sorunun cevabıyla remote hayat aslında başladı. Birincisi bu. İkinci bunun başlama sebebi de dünyada, çok uzatmadan söyleyeceğim, doğru kaynaklara, daha yetenekli insanlara bölge kısıtlaması getirmeden ulaşmaya çalışmak ve onlardan faydalanmak aslında. Şu anda remote çalışarak dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir yeteneğe daha hızlı, daha kolay ulaşabiliyor firmalar. Biz remote'a geçtikten sonra mevcut Türkiye'deki durum sebebiyle bir haftadır çalışıyoruz şimdilik. Dediğiniz gibi aslında çok doğal, herkes için çok doğal karşılandı. Doğal bir geçiş süreci oldu. Zaten biz şirketimizin yapısı gereği kullandığımız tool'lar remote çalışmamıza da çok uygun dijital tool'larımızı kullanıyoruz. Hem kendi geliştirdiğimiz ürünler hem de faydalandığımız Microsoft'un ve diğer third party tool'lar itibariyle. Onları zaten verimli kullanıyormuşuz, onu da gördük. Microsoft Teams burada tabii söyleyebileceğim şu anda can damarımız. Ondan maksimum faydalanıyoruz biz de. Ve dünyada Slack kullananlar da çoğunlukla bu tarz araçlarda. İşte biz task management tool'larımızı çok etkin kullanıyorduk. Şu anda onun faydasını görüyoruz oradan yürütmenin bütün işlerini. Herhangi bir task'ımızın üzerinden haftalık sprintlerimizi çok güzel bir şekilde yürütüyoruz. Dolayısıyla verimimiz arttı mı derseniz de onun da cevabını vereyim. Henüz daha %100 arttı demek mümkün değil ama %5, %10, %20 artan kişiler var. En başta yol zaten. Yolu gidip gelmemek birçok kişinin verimini arttırıyor.
Artı negatif olarak söyleyebileceğim şey de Türk insanı olarak sizler de katılacaksınızdır. İşte birlikte çalışmayı çok seviyoruz. Sık sık özledik. Keşke bir arada yine olabilsek diyoruz. Şu an mevcut bulunduğumuz olağanüstü durum olmasa muhtemelen bunu böyle haftanın belli günlerinde bir araya gelmeye kesin çevirirdik diye düşünüyorum.
Social distancing hocam. Social distancing.
Aynen. <laughs> Söyleyebileceklerim şimdilik bunlar hızlıca.
Tamam, süper. Çok teşekkürler hocam. Şimdi yazılımcılar biraz daha alışkın diyoruz bu süreçlere ama satışçılar için genelde sahada koşturan insanlar. Belki ofiste daha az bulunuyorlar ama Erdinç Bey'e dönmek istiyorum bu nokta itibariyle. Yani zaten sahadaydık. Şu an sahaya da çıkamıyoruz gerçi ama hayat sizin için nasıl değişti? Şu an satışçılar ne yapıyor? Biraz anlatır mısın?
Tabii ki, tabii ki hızlıca anlatayım. Biz aslında yine sabahları toplantıyla başlıyoruz günümüze. Yani on-site değil artık remote olarak yapıyoruz bunu Teams üzerinden. Toplantılar bizde 45 dakikayla 1 saat arası sürüyor. Günü planlıyoruz biraz daha. Şu anda toplantılarımızı tamamen remote yaptık. On-site toplantı yapmıyoruz. Bu bize biraz avantaj sağladı. Yani çünkü şöyle düşünün. Gün içerisinde bir tane müşteriyle toplantı yapmak için yaklaşık 3 saat harcayabiliyoruz. Yani bunun gidişi, gelişi, otoparkı, toplantısı baktığınız zaman yarım gün sürebiliyor. Yaptığımız toplantılar bir saatse sadece benim gün içerisinde giden vaktim bir saat. Geri kalan vaktimi farklı şeyler için kullanabiliyorum. Bu güzel bir avantaj getirdi. Ekip tarafında neler yapıyoruz? Ondan biraz bahsedeyim. Avantajları, dezavantajları nelerdir? Gün içerisinde toplantıyı planladığımız zaman collaboration'ımızı orada bir gün öncesini konuşuyoruz. Birazcık da orada gündemi anlamaya çalışıyoruz. Çünkü biliyorsunuz hani günümüzde anlık her şey değişebiliyor. Hani piyasanın da nabzını tutmak için bir gün önce neler oldu bunu aramızda tartışıyoruz. Daha sonrasında da günü planlıyoruz. O yüzden bizim planlarımız anlık olarak değişebiliyor. Stratejilerimiz de değişebiliyor. Bunu yaptığımız collaboration'larda planlamış oluyoruz. Onun dışında avantajlara gelecek olursak biraz önce anlattığım bir avantajdı. Arama sayılarımız artmış. Bununla ilgili bilgi verebilirim. Yani aslında şöyle söyleyeyim.
Size daha performans çalışıyorsunuz.
<laughs> Evet. Ya şöyle aslında ofis içerisinde hani klasik yaşanan spontan bölünmeler olabiliyor. Hani evde biraz daha minimize etmiş oluyoruz bunu. O biraz daha arama sayılarımıza etki etti. Daha az bölünüyoruz şu anda. Odaklandığımız işi de daha hızlı bitirebiliyoruz. Yani kendi önceliklerimizi tasarlayabiliyoruz en azından. O da bir avantaj. Dediğim gibi toplantılarda da ciddi bir avantaj elde ediyoruz.
Peki.
Dezavantajı nedir? Ondan da çok kısa bahsedeyim. Tabii içinde bulunduğumuz koşul şu anda bazı kaslarımızı güçlendirirken bazı süreçlerimizi öteleyebiliyor. Yani insanlar da kendine göre bir öncelik planı yaratabiliyorlar. O yüzden hani dediğim gibi bazı kaslar güçlenirken bazıları ötelenebiliyor. Ama onları da yoluna sokmak için daha çok mücadele etmeye çalışıyoruz. Onun dışında ev ortamı, baktığınız zaman kendinizi izole etmeniz gerekebiliyor.
Peki.
Yani normal rutin iş yerinde çalışıyor gibi çalışmanız lazım. Ekip içerisinde aslında bir problem yaşamadık şimdiye kadar. En azından minimum yaşadık yaşadıysak da. Ama kesinlikle hani evde çalışırken izole olmanız gerekiyor. Çocuğu olanlar, işte aileyle yaşayanlar falan, bunlara en azından ev halkıyla konuşması gerekiyor. Ben şu anda çalışıyorum demesi lazım.
Tamam, süper. Peki hızlı bir soru daha olacak.
Bunlar önemli. Evet.
Müşteriler nasıl karşılıyor bu durumu? Siz müşterilerle çok sık konuşuyorsunuz. Müşteriler için normal mi bu süreç şu anda?
Şu anda normal çünkü herkes aynı şeyi yaşadığı için hani belli bir kısmı etkilenip belli bir kısmı etkilenmese belki arada çatışmalar çıkabilirdi. Ama şu an herkes aynı sayfada olduğu için şu anda toplantı almak, uzaktan toplantı yapmak, hadi etkinlikleri online yapalım dediğiniz zaman herkes anlayışla karşılıyor. Zaten hani on-site kimse hiçbir şey yapmak istemiyor. Bırakın tokalaşmayı. Gerçekten hani yüz yüze bakmak bile istemiyor şu anda. O yüzden hiç zorlanmıyoruz. Bütün toplantılarımızı çok rahat online alabildik. Satış ekibi de rahat şu anda o konuda. Müşteri tarafında hiçbir direniş görmüyoruz açıkçası bu konuda.
Peki, teşekkürler. Şimdi olayları biraz da insan kaynağı yönetimine çevirmek istiyorum.
Rica ederim.
Berrin'e sözü vereceğim. Bu süreç insanları yönetiyor olmak, onlarla olan iletişimi sürekli tutuyor olmak açısından baktığın zaman nasıl yönetildi senin için ya da sen nasıl bu süreci karşıladın Berrin? Biraz anlatır mısın?
Aslında şirketimizin teknolojiye çok uyumlu olmasından dolayı zaten biz iç içeydik ve bizim için çok bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ama insan kaynakları fonksiyonları açısından incelediğimde özellikle işe alım açısından adaylarla hemen görüşebilme, zaman sınırı olmadan görüşebilme, organizasyonları daha hızlıca yapabilme olarak çok olanak sağladığını düşünüyorum. Zaman yönetimi açısından bizim için çok önemli oldu. Önceden adayların trafikte geçirdikleri zamanları biz hemen hadi mülakat yapalım mı deyip adayla hemen aynı noktada buluşabiliyoruz. Bu noktada çok uzaktan çalışma avantajlı oldu diyebilirim.
Performans yönetimi açısından da evet, ofis ortamında odaklanmanın zor olduğu durumlarda evde daha fazla konsantre olmamız çok mümkün. İş yaşam dengesini de sağladığımız için ailelerimizle trafikte geçen zamanı kullanmamız belki de işe daha fazla odaklanmamıza neden olup performansımızı da arttıracaktır düşüncesindeyim. Onun dışında eğitimlerimiz şirket olarak İngilizce eğitimlerimizi online yaptık. Excel eğitimlerimizi de online olarak yapacağız. Eğitim tarafında da online platformları kullanıyor olacağız. Bu anlamda da herhangi bir kaybımız olmayacak. Daha avantajlı duruma geleceğiz. Ev ortamında bunu yapabilmek çalışanları daha mutlu edebileceğini düşünüyorum. Onun dışındaki süreçlerimizde tabii yüz yüze iletişim insan kaynaklarının önceliği ama ofis içinde yaptığımız collaboration'ları saat 8 ve 1'de bunları yapıyor olabilmemiz, yine online dijital platformları kullanmamız takım çalışmasını da güçlendirdiği için şu anda herhangi bir dezavantajı yok.
Tamam, süperdir. Çok teşekkürler. Ahmet Bey, son olarak size de dönelim. Sizin fikirleriniz de önemli. Bir şirketi uzaktan yönetiyor olmak, yani genelde Türk insanında şey vardır ya, gözümün önünde olsun herkes. Bir şekilde yönettiğimi öyle hissedebiliyorum. Şu anda nasıl hissediyorsunuz?
Şu anda şu açıdan çok mutluyum. Sistemli ve oturmuş bir yapının olmasından dolayı işte herkes toplantısını biliyor, yapacağı işi biliyor, tasklarını takip edebileceği platformlar var. Birbiriyle rahatlıkla iletişim kurabiliyor. Dolayısıyla yönetimsel açıdan da herkese ulaşabildiğim için hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Mutlaka herkesin aynı ortamda gözümüzün önünde olmasına gerek yok. Dolayısıyla o açıdan güzel bir tecrübe de oldu açıkçası. Daha önceden de küçük bir testini yapmıştık. Tam bu testin sonrasında da gerçekten uygulamak durumunda kaldığımız için de daha da hazırlıklıydık. Zaten de kullandığımız platformlardı. Ben belki bu platformların da haricinde ya da ona bağlayarak şöyle şeyler söyleyebilirim. Öncelikle şimdi böyle biraz daha evde kendimizi izole ettiğimiz, kapalı kalmaya gayret ettiğimiz, evden çıkmamaya gayret ettiğimiz durumlarda tabii ki biz fiziksel hareketi seven insanlarız. Ekip olarak da PEAKUP öyle biliniyor. Dolayısıyla şahsen benim açımdan biraz zor oluyor sürekli <laughs> evde olmak ki aynı fikri paylaştığınızı düşünüyorum. O yüzden morali yüksek tutmak önemli. Bir taraftan pozitif yanlarını da görmek lazım. Ailemizle beraber daha çok vakit geçirmiş oluyoruz. Bildiğiniz gibi benim küçük bir kızım var. Onun hiç şu ana kadar görmediğim huyları varmış. Onları gördüm evin içerisinde. Bir taraftan şu anda ben evin salonunda konuşuyorum.
Sesi engelleyen bir kulaklık mikrofon kullanıyorum şu anda. Gayet herkes ortamda yaşıyor. Dolayısıyla ne bana onların sesi geliyor ne benim sesim onlara gidiyor tabii ki de yayına gelmediğini düşünüyorum seslerimizin. O belki bir küçük avantaj sağlıyordur. Bunun ötesinde ben sabahleyin kalktığımda normal sanki işe o anda ciddi bir toplantımın olmadığı bir günde nasıl giyiniyorsam öyle giyinip sabah normal kalktığım vakitte kalkıp o şekilde hazırlanıyorum. Toplantılarıma da o şekilde giriyorum sizlerle. O açıdan da mesai bittikten sonra da belli bir süre sonra standart ofisten çıktığım saatlerde gene sanki mesai bitmiş gibi üstümü çıkartıyorum, eve gelmiş gibi davranıyorum. O rutini kendi içimde yaşamaya çalışıyorum. O açıdan aslında güzel. Bunun haricinde buyurun Kadir Bey.
Peki. Tamam. Toparlamak adına aslında şöyle bir şey anlıyorum söylediklerinizden genel olarak. Uzaktan çalışıyor olmak demek değildir ki hiç kimse iş yapmayacak. Herkes yine aynı performansıyla belki daha fazla performansla çalışıyor olabilir. Burada önemli olan kritik noktalardan biri iç disiplinimizi sağlayabiliyor olmak nereden çalışıyorsak. Yani yine belirli saatler arasında çalışıyor olmak, belirli bir tempoyla çalışıyor olmak, diğer olaylardan kendimizi soyutluyor olmak kritik gözüküyor. Diğer bir konu, belki burada herkes yönetici rolünü üstlenmiş kişiler, ekiplerin yönetici olarak görevlerini doğru şekilde tanımlamış, doğru şekilde dağıtmış olmak çok kritik. Çünkü takip edebilirlik ve performans ölçümü böyle bir şeyle mümkün oluyor diye anlıyoruz. Dolayısıyla bunları sağladığımız sürece insan kaynakları anlamından da iletişimi sürekli tutacak şekilde bence gördüğüm kadarıyla en önemli şey yüz yüze de görüşebiliyor olmak bu noktada. Yani sadece yazışıyor olsaydık bu kadar efektif olmayacaktı diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunu da tüm iletişimimizin içerisine yerleştirdiğimiz zaman aslında yeterince verimli, yeterince iyi çalışılabilir olduğunu görüyoruz diyoruz. Burada en önemli şey kullandığı araçları şirketlerin doğru karar veriyor olması.
Ben birkaç noktaya daha kesinlikle birkaç değinmek istediğim nokta daha var son olarak. Şimdi bu şöyle değerlendirilmesin. E-mail platformları, dijital ortamlarda önceden yok muydu? Vardı. Ama biz bu şekilde e-mailin olduğu bir dünyada çalışabilir miydik? Çalışamazdık bu şekilde. Şu anda çalışabiliyor olmamızın sebebi Kadir Bey'in dediği gibi canlı birbirimizi görebiliyoruz. Yani şu basit özellik bile kişinin ne zaman uygun olduğunu, ne zaman meşgul olduğunu, o presence level dediğimiz durumunu görmemiz bile o kişinin bize o anda cevap verecek mi, vermeyecek mi? Yani bir e-mail atıp cevabını beklemiyorum. Dolayısıyla işler gün içerisinde akıyor. Hatta paralel olarak ben fiziksel olarak yapamayacağım şekilde, sonuçta bir kişiyle konuşuyorken başka kişiyle konuşamam. Birden fazla çok sayıdaki chat grubunu, birden fazla çok sayıdaki call'a girip çıkarak daha verimli iş takip ettiğim bir durum söz konusu açıkçası. Bir taraftan da çalışmak kişinin kendi disiplinine dair bir iştir. O yüzden kişi disiplinli olduğu sürece, çalışmayı bildiği sürece, bir taraftan şöyle riskler de var. Sonuçta dikkat dağıtıcılar daha çok açık olabilir evin içerisinde. Yani bilgisayarın başına oturduğumuz zaman O anda farklı arayüzlere, farklı ekranlara geçtiğimizde dikkatimiz dağılıp kimse de bizi yanımızdaki bir kişi herhangi bir soru sormadan konuya biz tekrar odaklayamayacağı için böyle konulardan kaçınmak lazım. Son olarak değinmek istediğim önemli bir konu daha var. Tamamen dijital platformların haricinde şimdi iş yerinde çalışırken mutfaktan kahve almaya gidiyorsunuz. Birisiyle toplantı için toplantı odasına gidiyorsunuz. Yani ama evde otururken bilgisayarın başına oturup her şeyi dijital hallettiğimiz için belki hiç akşama kadar yerinden kalkmadan, ki bu hocam yazılımcılar için çok daha önemli bir noktada bence. <clears throat> Gene benim ufaklık bir şekilde beni kaldırıyor ama baktığınızda akşama kadar hiç oturduğumuz yerden kalkmadan çalışmak mümkün. Ne diyeceğimi tahmin ettiniz zaten. Bedensel hareketliliği de devam ettirmek lazım. Gerekiyorsa esneme hareketleri olabilir, evin içinde kalkıp bir yürümek olabilir, küçük yapabileceğiniz egzersizler olabilir. Bunlarla beraber de evde çalışmaya, uzaktan çalışmaya adapte olmak önemli.
Tamam, süper. Herkese çok teşekkürler. Belki bir dahaki session'da çalışırken yapılabilecek egzersizleri Erdinç Bey'den dinleriz. Diyelim. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.
İyi çalışmalar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi.
Hoşça kalın.